Merhaba, bu sefer Parkur Spiral haritasının ikinci oyununu oynayacağım. İlk Parkur Spiral haritasını oynadım arkadaşlar ve onu önceden bitirmiştim. Çok önceden bitirmişim ama bir yıl oldu. Ama ikincisini oynamadım. Şimdi ikincisini oynayacağım. Bu arada oyunun başka mapleri de var. Bakın mesela tıklıyorum arkadaşlar. Parkur Spiral, tamam, bunu oynadım ilkini. İkincisini de oynuyoruz şimdi. Bak Paradise de var arkadaşlar. Bu Paradise'ı da oynayabiliriz. Paradise iki var. Bak, Piramit de var. Bu da Demon Soul İ B M'nin haritası. Bu haritayı da oynayacağım bu arada arkadaşlar. Bu oyun bütün böyle mapleri oynayacağım. Harita adamın parkurunu oynayacağım arkadaşlar. Neyse, istiyorsanız parkurumuza başlayalım. Direkt ışınlayalım parkurumuza. Hemen geldik gördüğünüz gibi. Bu ne? Aa, bu direkt götürüyor. Bunu eskiden böyle değildi. Normalde buraya blok koymuşlardı. Blokla geliyorduk biz buraya. Hop. Geçebiliyor muyum? Yani, tamam, buradan geçeceğim. Buradan. Bu arada arkadaşlar bu parkur spiral haritasını bitireceğiz. Ha, bu bölümde bitiremem, ilk bölümde. Tamamdır. Şuraya geçtik. Değiştirmişler ben bunun haritasını. Arkadaşlar değiştirmişler. Yemin ederim ki oyun haritası değişmiş. Ulan düştüm yanlışlıkla. Neyse, sıkıntı yok. Uf. Yine düştüm. Biz bu haritayı zor zor bitireceğiz gibi geliyor bana. Nereden gideceğim ben? Tamam, şuradan. Buradan gidelim. Şuradan gidelim, gidelim. Aa, parkur spiral haritasını değiştirmişler lan ikincisine oyunu. Baksana bu, bu bunlar yoktu abi eskiden. Vallahi komple değiştirmişler oyun haritasını. He, şuradan gideceğiz. Tamam. Buradan ilerle. Buradan da ilerleyelim. Buradan da, buradan da, buradan da gidelim. Buradan da gidelim. Tamam. Hop. Şöyle <laughs> düştüm. Bu, bu şeyler, bu oyunda bu mavi şeyler gelmiş ya, bu mavi şeyleri kullanmışlar baksana. Yemin ederim ki. Hop, geçtim. Parkur spiral haritası oynamak uzun bir yıldan sonra, bir yıldan sonra oynamak bir garip geldi. Dur. Tamam, şuradan çık, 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 çık. Şimdi atlıyorum. Tak, tak. Oha, aşağıdan portal oluşmuş lan. Portaldan geçemeyiz tam mantıken. Adam başka parkurları da var. Onları da oynarız arkadaşlar. Beraber. Bu ne abi? Ha, bu taraftan gideceğim. Tamam.
Hop tak tak tak, tamam geçtik. Yalnız ha, yukarı doğru çıkıyoruz parkurda. Tamamdır. Oğlum dur, düştük lan. Kızın kesildi, bir şey oldu herhalde orada. Hop hop. Oyunda valla Parkur Spiral ikiyi komple adamlar değiştirmişler lan. Yemin ederim ki komple adamları değiştirmiş. Ha tamam, checkpoint'e geri geldik. Tamam, sıkıntı yok. Hop. Hop. Oradan doğru mu atladım lan? Hasar yiyerek geri geçtim yani. Ha, aynen. Orada nasıl geçeceğiz lan biz? Ulan tak tak hop. Hı, tamam, hızlı olacakmışız. Hızlı olma. Ya. Düştük. Deli olacağım. Şimdi deli olacağım. Abi buradan ben nasıl düşmeyi becerdim ya? Her yeri geçtim, oradan düşmeyi nasıl becerdim ya? Hop hop, tamamdır. Tamam tamam, mantıken kolay geçiyoruz. Abi bak şimdi kendimi aşağı atacağım ha. Biliyorsunuz değil mi? Ben hala buraya geçemedim ve sinirim bozuldu. Şuraya bir geçelim artık ya. Bak ya, bak şimdi kendimi aşağı atacağım yemin ederim ki ne. Abi parkurlar beni deli ediyorlar. Parkur spirali bitirdik ya. Parkur spirali bitirirken deli olmuştum ben hatta oynarken hatırladığım kadarıyla. Baksana hasar yiyerek geçiyorsun abi. Böyle bir şey mi var abi? Şimdi hiç geçemeyeceğim. Ya bu benim daha çok moralimi bozmuş. Hı. Tamam, geçemedik. Geçemeyeceğiz arkadaşlar. Ben bırakıyorum oyunu, bay bay. Şaka şaka oğlum ne var? Ne yapsın? Öldürürüz. Geçerim geçerim. Net geçerim abi. Bu kadar heyecan yapmayalım. Geçerim abicim, geçerim. Sıkıntı yok. Bir hata yapıyorum ben orada. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Tamam geçtim bak. Böyle kolay yapmayın yani. Normalde kolaydı. Ben orada kendimi boş boşuna yordum. Ya dolandırıyor arkadaşlar. Oyun sizi bildiğin dolandırıyor yani. Dolandırıyor. Evet. Hayır hayır. Oyun sizi dolandırıyor arkadaşlar. Orada düştüm ya. Baya kötü oldu ha. Orada yetmedi mi? Ne oldu? Aynen orada yetmedi. Normalde kolay.
Buradan böyle geçilmeyecek bu. <laughs> Slime'dan atlayacağız. Ben oradan çit atlayacağız zannettim. Hop şuradan tamamdır. Aa bu ne? Bu ne? Yuh abi, onun Parkur Spiral ikiyi değiştirmiş adamlar. Normalde bu böyle değil arkadaşlar. De biz bu buradan nasıl yapacağız peki? Bu lavda mı bir yer var? Ölüyorum. Bir taraftan gideceğim. Of lav geç artık. Ateş direnci. Ha böyle geçeceğiz. <laughs> Tamam tamam anladık. Böyle geçeceğimizi buradan nasıl geçeceğiz? Şuradan çite mi atlayacağız? Atladık. Yok öyle de. Tamam düştük. Ya buradan geçeceğiz. Hop tamam. Ben de orada bir şey arıyorum. Hah. Bak buradan böyle abi oyun seni dolandırıyor yemin ederim ki. Oğlum ne taraftan gidiyoruz? Bu taraftan. Tamam. Üstten gidiyoruz şimdi. Ama güzel ama parkuru adam iyi yapıyor. Şu Parkur Spiral iki normalde böyle değil arkadaşlar. Bu Parkur Spiral iki adam komple değiştirmiş. Helal olsun. Yani normalde ben Parkur Spiral iki oynadım. Bak oynadım. Önceden oynadım. Oynamadım değil. Oynadığımda Parkur Spiral iki böyle değildi. Acayip değiştirmiş adam. Komple değiştirmiş yani. Abi buradan niye atlayamıyorum? Mantıken atlayabilmem lazım. Şimdi de buradan da buraya. Evet. Laps gibi yapıştık. Şu slime'ı atlarken sıkıntı yaşıyorum ben. Hop hop tamam geçtik. Ne yapacağız? Çitlere atladım. Çitlere atlayamadım. Şimdi atlayamadım. Tamam. Tamam geçtik.
O adam komple yemin ederim ki değiştirmiş bir spiral haritasını. Vallahi değiştirmiş. Öldük. Bu slime blokları var. Havadan tepeden bir yerden atlayacağız. Aynen yukarıdan atlayacağız slime. Hah, ne tarafa gideceğiz mesela? Ha, şuraya gideceğiz. Düştüm. Buradan da gidelim. Şuradan da gidelim. Buradan da gidelim. Buradan da gidelim. Tamam, güzel güzel güzel. Daha yeni atlayamadım. Şimdi atladım. Buradan niye atlayamadım onda? Ha. Gücüm yetmedi, bir şey oldu. Daha yeni alttan gidiyorduk. Şimdi de üstten gidiyor. Vallahi. Garip böyle. Hadi canım, bayağı zor bu. Bayağı zor. Ben bunu yapamam, imkansız. Vallahi imkansız. İmkansız denen bir şey yok ama arkadaşlar ben onu yapamam. Bu ne? Oğlum. Oğlum bu ne? Bunu ben nasıl yapayım? Heh. Oo, hasar yedim. Hasar yiyerek geçtim. Hop hop tamam. Hop. Hop. Buradan gideceğim. Bu ne? Basınç plakası ne işe yarıyor? Aa. Tövbe estağfurullah. Nasıl geçemedim? Oğlum adam çok iyi yapmış. Bir anda böyle bloktan direkt şey oluyor. Böyle normal bloktan bildiğin şeye dönüşüyor. Neydi onun ismi? Slime bloğuna dönüşüyor. Adam yapıyor yani, bir şey diyemem. Bak. Hop. Hop. Yes. Bu kadar kolay parkur yapmayı. Bu kadar kolay değil ama parkurları zor. Biraz sıkıntılı parkurlar. Ama adam parkuru komple değiştirmiş. Vallahi komple yemin ederim ki değiştirmiş. Aha, üste çıkıyoruz artık. Vallahi. Hah. Oh sonunda. Oh, şu biyomu geçtik abi. Aşağıdaki yeri.
Ben şöyle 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 şöyle. Normalde bu oyun böyle değil arkadaşlar. Komple adam değiştirmiş, helal olsun. Bu sabahtan beri bunu konuşuyorum. He, değiştirmiş artık. Tamam yeter, anladık. Geç. Ben yani değiştirmedi falan zannediyorum. Bu ne? Hadi canım. Bu ne? Oha. Hızlı olman lazım ve ben oraya tek attım. Güzel. Güzel. Direkt yani hiç oynamadım bu arada parkur. Spiral iki oynadım ama eskisinde oynadım. Eskisi böyle değildi. Ha, eskisi böyle arkadaşlar değildi yani. Eskisinde bütün yerleri biliyordum. Şimdi oyun değiştirmişler adam. Değiştirdikleri için bilmiyorum ve tek attım yani önden. Helal olsun, başka hiçbir şey söylemiyorum. Hızlı hızlı geçtik. Bu arada arkadaşlar Şişeler Adası'nı biliyorsunuz yine oyunda bitirdik. Ya da şu an YouTube'da büyük ihtimal onun videosu var. Final ettik yani oyunu. Gidip izleyebilirsiniz. Ondan sonra Parkur Spiral ikiyi bitireceğim. Ondan sonra parkurların hepsini oynayacağım arkadaşlar. Yani oynamadığım parkurlarda oynayacağım. Tamam, buradan mı gideceğiz? Yok. Şimdi bu taraftan mı gideceğim? Bu arada macera modundayız ha. Ha, şuradan gidecekmişiz anasını. Salağım, görememişim orayı ya. Hıh. Bu ne? Bu nedir peki? O nedir peki? Üf. Tarlayı bozduk. Tarlayı kıramıyoruz. Şehrin içine girelim. Tamam. Aha. Yani evin içinden bu buraya düşmek için adam bin bir türlü seni dolandırıyor. Yani oraya düşmen için dolandırıyor, dolan, dolanıyorsun yani. Hı. Tamam, buraya düşsek çıksak. Çitleri orada bir yer yapmış, oradan çıkacağız zannettim de çıkılmıyormuş. Yani bir şey fark etmiyor, güzel. Bu bulutları kapatacağım. Sonra grafikler şey olsun. Bulutlar yok mu? Bulutlar ha. Bulutlar kapalı. Ha. Bu ne? Aa, adam çok iyi yapmış. Tamam, geçtik orayı direkt tek de. Tamam. Ha, şuradan gideceğiz. Arıyorum, adam orayı niye yapmış diye düşünüyorum bir. Baktım. Oradan onun üzerine atlayıp geçecektik. Atlayamadık. Başarısız. Tamam. Buradan buraya.
Bambular. Hı, dolandırmadı Allah'tan. İlk defa dolandırmadı. Ulan suyun yarısı yok. Bak, yarısı yok. Suyun yarısı şurada duruyor. Büyük ihtimal orada görünmez blok var. Kesin görünmez blok. Bu ne? Bu ne alaka? O ne alakaydı peki abi? Anlayamadım. Neyse. He, orada şey geri dönmek için yani düştüğünde. Aha. Duruyorum. Önümü göremiyorum şu an. Sinirim bozuldu. Atlayacağım değil mi? Atladım. Atlayacağım tabii ki de. Dolandırma seni. Ah. Aa, zıplayamadım. Arkadaşlar iyi zıplayamadım diyorum. Koşamadım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama koşamadım. Bu da benim hatam, kusura bakmayın. Tamam. Hop. Hasar alarak gitmiyoruz. Allah'tan ateş direnci var. No. Benim hatam. Sıkıntı yok. Tamam, buraya da çıktık. Buraya da çıktık. Buraya da çıktık. Buraya da çıktık. Adamın parkurları fazla abi. Ya ben parkurların hepsini hocam. Oha, karşıdan geldiğimiz yer. Çok güzel görünüyor. O, tamamdır. Halılara koymuş. Oyun bizi düşünmüş. Yani demiş ki al bu halılar. Sen haşar ama şolar. Sanki bir cız yedim ben, bir cız. Cız yedim. Yani öbür haritadan bak yukarıdayken seni oyun dolandırıyor arkadaşlar. Abi mesela buradayken bak bak dolanıyorsun, gördün mü? Bir yerde seni dolandırıyor. Bak niye zıplamadı orada karakter anlayamadım. Niye zıplamadı, ben zıplama tuşuna tıkladım aslında. Neyse, aha geri geçtik, ne olacak ki? Hop hop tamam. Yani tasarımlar iyi. Ya parkuru iyi düşünmüş adamlar yaparken bunları iyi düşünmüş. Hı. Geldik yine buraya. Burası böyle bulmacalı gibi duruyor. Kolay kolay geçemeyeceğiz gibi değil de bulmacalı değilmiş. Direkt yolu bulduk. Hop hop. Direkt şuradan çitlere mi atlayacağız? Aa. Buradan karşı. Buradan da karşı. Oğlum kaç defa karşı atlıyorum. Tamam yeter. Hop.
Hı. İleri gidiyoruz, ondan sonra dolanıyoruz bak. Dolandırdı seni. İyi dolandırdı. Şuraya atlayacağız. Oha. Oha, bu renkler ne güzel lan. Bilmem ne rengi bunlar. Düştüm lan. Bu renkler çok güzel duruyor. Yanlış yere atlamışım meğerse buradan. Ah, speedim kesildi. Speedim kesildi. O, orada bir hızım kesildi arkadaşlar. Bismillah. Oh, oh. Hı. Abo. Geçemedim. Basamaklı koymuş arkadaşlar. Zıplayabiliyoruz suyun içinde. Gideceğim. Tamam. Burada da aynı geçemedim, anlayamadım. Direkt atlıyorum lan. Aslında oyunun hatasını yapıyorum ama suyun içinde helal olsun. İyi düşünmüş. Adam yapıyor bir şey diyemem. Parkurlu iyi adam. Baksana. Hop hop tak. Tamam, geldik. Buradan merdiveni atlayacağız. Hop hop hop. Bir daha dönmeyeceğim değil mi ben? Bu ne? Balonun üzerindeyken zıplayamıyoruz. Hı. Balonun üzerindeyken zıplama yok. Şimdi bak üstten geçeceğim. Düştüm. Tamam. En basit yerlerde düşüyorum arkadaşlar. En zor yerlerde geçiyorum. En basit yerlerde düşüyorum. Hop hop. Hop. Düştüm. Az kalmışlar. Ol. Sinirim bozuldu.
Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Bakayım hele. Az kalmış lan. Az kalmış. Bitiririz hatta şimdi bunu. Parkurlar eğlenceli. Yanlış oldu. Bak şuradan gideceğiz. Adam Parkur Spiral ikiyi komple değiştirmiş. Baksana değişmemiş yer kalmamış. Bu ne? Bu ne? Tövbe tövbe. Hmm, anladım. Tamam. Oradan sonrasını gideceğiz. Ben de diyorum ne zaman bitecek. Bizim inmemiz lazım. Bu arada az kaldı gibi bitiriyoruz parkuru. Buradan devam. Bakayım ne, ne kadar kalmış. Bitecek. Son bir yerler kalmış. Şuradan gidiyorum. Buradan, buradan, buradan. Bu ne? Heh. Alttan dolandırırız oyun bizi. Aha bitti son yer. Buradan ne? Ne yapacağız? Suda bir yer var. Heh. Oh düşüyor. iki seksen uzadım, düşünce korkuyorum. Vallahi düşünce korkuyorum. Ha geldik, bitirdik. Bitirdik. Yes, the end. Bitti arkadaşlar. Bir bölümde bitirdik yani. Ben ikinci bölüm falan gelir zannettim ama bitti. Başka bir şey demiyorum. Ama burada bir şey var. Bak. Burada adamın başka parkurları var. Onları da oynarız. Adam güzel yapmış ama. Bir bölümde bitirdim parkuru. Üşenmedim, oynadım, bitirdim. Ha bak adamın burada başka parkurları var mesela. Bak bunu oynayacağım. Bak ilk bunu oynayacağım. Tam bunu oynadım bir dakika. Bak ilk bunu oynayacağım akşam. Ondan sonra ikincisini, ondan sonra bu piramidi, ondan sonra da bunu oynayacağım. Neyse bu videoyu bitirelim. Teşekkürler. Yine de kendinize bakın. Görüşürüz.